Hırsız, kayyum, Van'dan defol!
Hırsız, kayyum, Van'dan defol! Van halkı meydanda, hırsız kayyum nerede? Van halkı meydanda, hırsız kayyum nerede? Jiyane, kayyum, talane, berxwedan, jiyane. Emekçiler gelecek, kayyumlar gidecek, emekçiler gelecek.
Hırsız!
Kayyum!
Hırsız!
Kayyum!
Van'dan!
Defol! Hırsız kayyum gidecek!
Tetikçi Ulaş Van'dan uzaklaş!
Tetikçi Ulaş Van'dan uzaklaş!
Biz iki yüz yirmi üç işçiyiz. Bugün de buradayız. Dün nasıl alnımız, alnımız ak, başımız dik durduysak bugün de aynı kararlılıkla emeğimizin ve onurumuzun yanındayız. Kayyumlar bizi susturabileceğini, yıldırabileceklerini sandılar. Ama yanıldılar. Çünkü biz değiliz. Çünkü biz yalnız değiliz. Arkamızda bu kentin vicdanı, bu halkın iradesi, bu ülkenin onurlu emekçileri var. Bir kez daha söylüyoruz. Biz haksız, hukuksuz, keyfi bir kararın kurbanı değiliz. Biz emeğine sahip çıkan, ekmeğine sarılan onurlu emekçileriz. Ve kayyumlar ne kadar baskı kurarsa kursun, biz asla geri adım atmayacağız.